Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Afrika ziyaretini takip eden Rus medyası, Erdoğan'ın Angola Meclisi'ndeki "İnsanlığın kaderi ikinci Dünya Savaşı'nın galibi bir avuç ülkenin insafına bırakılamaz" sözüne vurgu yaparak "Kimseden korkmuyor" dedi. Gelin ayrıntılara yakından bakalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Afrika turu kapsamında on yedi Ekim'den bu yana kıta ülkelerinde temaslarda bulunuyor. Angola, Togo ve Nijerya ziyaretleriyle Afrika'daki elli dört ülkeden otuzunu ziyaret etmiş olan Erdoğan'ın temasları ve yaptığı açıklamalar, başta Avrupa devletleri olmak üzere dikkatle takip ediliyor. Fransız medyası Türkiye'nin son yirmi yılda Afrika'da büyük bir başarıya imza attığını ve önemli güç konumuna yükseldiğini itiraf ederken Rus medyası da çeşitli görüşlere yer verdi. Haberlerde Türkiye'nin meydan okuduğu üzerinde duruldu. Rus televizyon kanalı Tsargrad, Erdoğan beş nükleer güce saldırdı başlıklı bir haber yayımladı. Haberde şu ifadelere yer verildi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İkinci Dünya Savaşı'nın başlıca galiplerine meydan okudu. Dünyanın beşten büyük olduğunu ve bir avuç kazananın insanlığın kaderini belirlememesi gerektiğini söyledi. Cesur, beş nükleer güce saldırdı. Kendi projesi olduğu için kimseden korkmuyor. Erdoğan'ın kendi fikri var. Bu fikrin uygulanmasına adım adım gidiyor. Rus haber ajansı R I A Novosti ise haberinin başlığında Erdoğan, dünyanın nasıl çalıştığıyla neden bu kadar ilgileniyor sorusuna yer vererek şunları aktardı. Moskova'da değişikliklerden yana. Ama Erdoğan'ın açıklamaları Rus politikacıları şaşırttı. Erdoğan, yeri doldurulamaz beşliği köşeye sıkıştırmakla tehdit etti. Türkiye'nin tutumu Soğuk Savaş'tan sonra dünyanın önemli ölçüde değiştiğini ve artık İslam ülkelerini, Brezilya'yı, Hindistan'ı görmezden gelmenin mümkün olmadığı gerçeğine dayanıyor.